Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere ülkemizde bu hafta beklediğimiz hareketli hava olaylarından bahsedeceğim. Evet, biliyorsunuz ki ülkemizde çok uzun bir süredir böyle hareketli sistemler gelmiyordu. Bugün ülkemize giriş yapmasını beklediğimiz Afrika alçak basıncı ile gelen Lodos, ülkemizi büyük bölüme etkili olmasını bekliyoruz. Lodos'la beraber şiddetli rüzgarların yol açabileceği çatı uçması gibi yaşanabilecek olumsuzluklara dikkat edelim. Lodos sonrası ülkemizi Balkanlardan giriş yapmasını beklediğimiz İzlanda yüksek basıncı ile ülkemize soğuk havanın giriş yapmasını bekliyoruz. Ülkenin neredeyse tamamı bu sistemden faydalanacak diyebiliriz. Soğuk hava dalgası ile birlikte dört yüz rakıma kadar kar, inme, kar sınırının inmesini bekliyoruz. Ülkenin büyük bölümü özlediği kar yağışlarına kavuşacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir, bir sonraki videomuzda hoşça kalın, ta- takipte kalın.